Benim gördüğüm böyle bir şey yok ortada. Yani ondan sonraki velev ki hallettin Rusya'yı, ki o da çok zor bir şey. Çünkü şöyle bir durum çıktı ortaya. Yani yeni durumun önemli bir argümanı şu. Şimdi Türkiye bir güç. Burada kim, herkes kendi gördüğü ülkesine göre on üzerinden bir puan versin diyelim. Diyelim ki on üzerinden Türkiye'nin gücü yedi olsun. Rusya'nınkine de on üzerinden sekiz diyelim. Neden dokuz ya da on değil? Çünkü ya, e, hali hazırdaki düzene göre on üzerinden olan, on olan tek ülke Amerika Birleşik Devletleri. Bu hesaba göre Çin on üzerinden yirmi olur, ayrı konu da. Yani bugüne kadarki şey. Yeni düzen önemli bir şeyi şu. Türkiye yedi, Rusya sekiz. Kaç etti? on bir. Yanlış, öyle etmiyor. Bu bir anda otuz oluyor. Çünkü ikisinin, hatta bir başka ülke eklenirse mesela Pakistan, hatta bir başka ülke eklenirse mesela Azerbaycan, hatta bir başka ülkesi, ha bir anda o on üzerinden on ülke, on puanlık ülkenin karşısında on üzerinden yüzlük bir parça ortaya çıkıyor.
Yani diyorsun ki piramidal olarak büyür bu işler diyorsun. Evet. Şimdi on üzerinden on olan bir devlet olsan o zaman bu katma değeri, karşındaki katma değeri hızlı arttıracak ülkeleri bir şekilde ya birbirinden ayıracaksın veyahut da
Bu yapacaksın ya kendine
Ya da
kendine çekeceksin.
katacaksın.
destekleyeceksin.
İşte bu formülde
Ama Biden'ın kendi
Ya da destekleyeceksin.
ha hı.
raporlarında ilkin Avrupa Avrupa'yı, ardından NATO'yu, ondan sonra Rusya'yı, yani ne kadar karşıtı olsa Soğuk Savaş döneminde ne olduğunu bilmediğimiz iki taraflı bir dünyanın e, yönetimi şeklinde yine dönelim ama hepimizin tek bir hedefi vardır. O da Çin'in yükselişini bir şekilde durdurmamız lazım.
Bu bu zamana kadarkiydi.
Yoksa yokuz mu?
Bak, bu zamana
Evet, bu değişti
Evet.
kadardı bu okuma.
artık.
Bu değişti. Öncelik sırası değişti. Tehdit algılamasında Amerika'nın bir farkı yok. İngiltere'deki Dışişleri Bakanları NATO toplantısında dediler ki iki tane düşmanımız var. Birisi Rusya'dır, tehdidimiz var. Birisi Çin'dir. Hangisi önde önemli değil. Bugün şöyle bir şey. E madem önemli değil, Rusya'yı öne alalım. Kendi hesaplarını bilmem. Söyledikleri bu. Resmi ağızlarından çıkan bu. Doğrudur, yanlıştır, o da beni ilgilendirmiyor. Umarım da yanlıştır.
Yani ben gizli Amerikan tarihini okuduğum her seferde ya Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'yla e, Rusya'nın birlikte hareket ettiği çok net.
Ama
Yani bunu nasıl görüyoruz?
şu öyle, öyle,
Bak bir tane örnek vereyim.
Trump e, Putin ilişkisinde olduğu gibi.
Bir, bir örnek vereyim mi?
öyle, öyle. Bak,
Daha derin.
Ama onun için ben
Üstad bir cümle söyleyeyim de çünkü
Bak.
Rusya'nın, evet.
önemli bir konu.
<coughs> Sana bir soru soracağım.
Bak, hiçbir Rus liderinde ya da
Ama bununla ilgili
Evet.
Sovyet liderinde görülmemiş bir şekilde bundan dört beş yıl kadar önce, beş yıl olması lazım, Putin çıktı dedi ki bak, bunu hiç kimse söylemez.
cevabım
Ha, muhtemelen Valday toplantısıydı yanlış hatırlamıyorsam. Çıktı dedi ki dünyada bir tane süper güç var, Amerika Birleşik Devletleri'dir.
Ahmet.
Ben de onunla çalışmaya hazırım. Adamlar bunu elinin tersiyle etti. Böyle bir şeyi kim söylemiş? Ne Sovyetler döneminde ne Rus liderliğinin herhangi bir döneminde veya şöyle söyleyeyim, başka bir ülke de bunu söylemedi. Evet, Amerika süper güçtür.
Diyebilir birisi ama bir, bir tek o vardır. Biz onunla çalışırız. Bir Rus söyleyecek. Bunu teptiler. Sonra gelinen nokta teptiler.
Teptiler mi acaba? Mi acaba?
Şimdiki ta şimdi bak şöyle.
Yani şimdi biz siyasi programı bitirirken bir sözle bitireceğim.
Hı.
İzleyicilerimiz e, bunu kaydetsinler. Bu, bu tam yerine oturacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz de şunu sanıyorduk. Stalin, burada Roosevelt ve bunlar bir şekilde kavga ediyorlar sonra.
İlelebet değil.
Hayır, kavganın ve dünyanın
Öyle bir şey bile yok.
Yok, ilelebet.
yapılanması bunun üzerine kuruluydu. Yine adamların
Buraya kadar öyle.
Zannediyorduk.
söylemesiyle icraatı arasında fark olabilir.
Ya bu Ertan'cığım bu söylediğimiz taze bir şey. Taze bir şey söyle.
İşte taze bir şeyi konuşuyorum ben de.
Tamam ha yo tamam.
Bir tane de ben örnek vereyim.
Evet.
Rus, Rusya, Amerika. Şimdi bak, Amerika enerjisinin belli bir yüzdesini nükleerden elde ediyor değil mi?
Son sekiz dakikaya girdik.
Tamam. Nükleer santrallerden elde ediyor diye biliyoruz değil mi?
Evet.
Evet. O nükleer santrallerin çoğu aynı deminki telefon örneğindeki gibi ilk yaptıkları için çok eskimiş durumda. Eski teknoloji yani, tamam mı? Bir sürüsünün atıkları da feci durumda. Bununla ilgili de Michael Lewis'in son kitabı bu konuyu anlatıyor. Şimdi burada
Yani sen nükleer silahlardan bahsediyorsun.
hayır, nükleer santral, enerji santrallerinden bahsediyorum.
Yani santrallerden bahsediyorsun. Tamam, okey.
Şimdi bu nükleer santrallerin bir teknolojisi var, bir de yakıtı var. Yani işte uranyum bilmem ne falan filan çeşit türlü yakıtlar var.
Tamam.
Plütonyum, uranyum. Yani bunların yakıtıyla santral arasında bir bağlantı var. Yani sen her santralde her yakıtı kullanamıyorsun. Anlatabildim mi? Baştan hangi şekilde yaptıysan yakıtın o olmak zorunda. Şimdi Amerika'nın santralleri eskidiği için ne yapıldı biliyor musun? Bill Gates'e müracaat edildi. Bundan <clears throat> diyelim yirmi, on beşi, yani ben hatırlıyorum o dönemi. Nathan Myhrvold diye <clears throat> Microsoft'un Chief Scientist, yani şef bilim adamı bir adam vardı, fizikçi. Bu da emekli edildi ve bu nükleer işinin başına konuldu Amerika'da. Yenileştirme, yani nükleer santrallerin yenileştirme projesi. Yoksa enerji krizi geliyordu Amerika'da. Tamam mı? Nathan'la yapılan işte ne yapıldı? Çin'le ve Rusya'yla beraber çalışıldı. Bu bilinen bir şey. Şu anda birçok santrali Amerika'nın yakıtını Rusya'dan temin ediyor. Rusya yakıtı vermediği zaman bu santraller durur. Hadi bakalım. Şimdi ben bu bilgiyi duyunca bunu bir e, Rus arkadaşımdan duydum. Tamam mı? Bu arkadaşımdan duyduğum zaman ben inanmadım buna, açık söyleyeyim. İnanmadım yani. Yüzüne de söyledim. Ben bunu çek edeceğim dedim. Bill Gates'ten çek ettirdim. Bir dostum vasıtasıyla ve doğru olduğu ortaya çıktı.
Şimdi aynı şekilde bu bağlantının başka bir bağlantı. Çin'de bir nokta iki milyar insan yaşıyor.
Şimdi gıda konusu Çin için çok önemli değil mi Nudret?
Evet.
En önemli konu olsa gerek. Yani enerjiden de önemli.
Evet.
Adam ilkin karnını doyuracak. Amerika Birleşik Devletleri'nin köylüsü olmasa, şimdi bu, bu konuyu yani hani Amerika'yla abi savaşıyoruz filan, acayip teknoloji büyüdü filan derken eğer ki Amerika Birleşik Devletleri'nde yani işte Mısır'dı, Küspe'ydi vesaire gönderip ondan tavuk üretip onu bir şekilde tüketmezse bu işin evet
Bravo. Bak. Çok güzel. Besliyor Çin'i. Besliyor. Ne yaptı Çin? Çin ne yaptı alternatif? Çin ne yaptı? Söyle. Ne yaptı? Domuz yetiştirdi değil mi? Kaç milyon? yüz milyon mu? Kaç milyon? Ne oldu o domuzlar? Telef oldu. Neden? Özel bir domuz virüsü çıktı.
bir anda.
iki bin on dokuzda ya unut, unutmadın değil mi?
Evet.
iki bin on dokuzun sonunda domuz virüsünden elli milyonu telef oldu. Yani tekrardan Amerika'ya bağımlılığa geri getirdi. Bu virüsü kendiliğinden mi çıktı bu virüs? Soruyorum. Bak alternatif geliştirdi domuzdan. Domuz çabuk üreyen biliyorsun. Senede yedi defa mı ne yavruluyor?
Şimdi ikinize de başka bir soru sorayım. İlkin bu iklim değişikliği, kuraklık çok konuşuyoruz. Dünyayı nasıl şekillendirir? Yani vaktimiz kısa, kısalmaya başladı.
Kısa olduğu için ben biraz şöyle yapayım.
Kısa kısa neler söyleyebiliriz?
Hayır, ben bunun sadece şu kadarını söyleyeyim.
Evet.
Demin biraz bahsetmiştik. Bunun yeni Biden yönetiminin dünyayı kendi form, arzu ettiği forma getirmek için bir e, bayağı kapsamlı bir silah olarak kullanılacağını düşünüyorum. Politik silah olarak kullanılacağını düşünüyorum. Bunu bu kadar söyleyeyim. Bunu daha çok konuşacağız. Yani bunu
Ama buna cumhuriyetçiler karşıydı değil mi aslında? Küresel ısınma yoktur filan, Al Gore'un hep karşısında oturan.
yoktur varlıktan ziyade şöyle bir şey.
Evet.
İstediklerini yaptırma hali, bu konuda istediklerini yaptırma hali siyasi sonuçlar üretecek. Mesele bu. Size bir program getirecekler, yeşil program getirecekler. Bu yeşil program
Ülkeleri formatlayacaklar diyorsun.
Ha, enteresan, enteresan.
forma, ha tamam bu getirecek. Bunu siyasi enerji üzerinde, ordular üzerinde etkisi, asıl amaçları da zaten o. Bunu yutup yutmayacağınız sizin aklınıza bağlı. Bu bu kadar basit.
Tamam.
Yalnız madem kısa süremiz kaldı, şu aşıyla ilgili konuşacaktık.
Evet, lütfen.
Ben çok kısa konuşacağım. Aşı konusunda özellikle Türk medyasının tamamının neden yerli ve milli aşılara bu kadar meraksız ve duyarsız kaldığını ben çok merak ediyorum.
Sence niçin?
Bunun için de sonra konuşuruz, zamanımız yok.
Yok, çok özetle ama şimdi havada kaldı o iş.
yedi sekiz, onu özetleyemem çünkü o tartışmalı bir konu. yedi sekiz tane benim bildiğim, kimilerine göre on on bir parça aşı Türkiye'de üretiliyor. Başka malzemeler de üretiliyor, evet. Fısfıslar falan filan gibi. Bunların her bir kısmı farklı aşamalarda, bir kısmı farklı aşamalarda ama biz sabahtan akşama kadar sayfa sayfa gazetelerde, ya onlara gelsin tamam peki aşılar, o ayrı bir tartışmanın konusu.
ODTÜ Bilkent'te TÜBİTAK'ın ürünü. Evet.
Şu aşı mı, bu aşı mı, onlar zaten saatlerce konuşuluyor.
Belki de zaman kazanmak için yapılan bir operasyon olabilir mi?
Ben diyorum ki
Hani bir türlü gelmeyen Çin aşısı, yani Türk, hayır yani gelse de işte uygulayacağız yirmi sekiz gün falan.
satın alma mı? Geliyor işte hepsi.
Yerli aşıyı biraz daha desteklemek ve vakit kazandırmak olabilir mi?
Tamam da bu, bunlara çalışan bilim adamlarımız nerede?
Ama bugün mesela
Bunlara çalışan şirketlerimiz, üniversitelerimiz nerede?
Bilkent, TÜBİTAK ve e, ODTÜ'nün birlikte üretmiş olduğu şimdi dünyada tek olan bir aşı.
Bunlar niye görülmüyor abi? Niye görülmüyor? Hı.
P C R'a alternatif.
Evet. E, P C R alternatif, evet.
Aşı değil de o ölçüm, ölçüm.
Ha, başka
Evet.
Nan, nano ölçüm.
bir şey yok.
Bizim arkadaş, sınıf arkadaşlarım yaptı.
Ama onun ardından da he, onun ardından da
Tamam, tamam. Sınıf arkadaşların kim? Şu bu. Yani bunları niye bilmiyoruz abi?
evet. Yani.
Bunların üzerine neden?
Şimdi son bir dakikamız.
Bu önemli konu abi. Bir dakikalık iş değil bu.
Evet.
Yani daha fazla konuşmayacağım üstad konusunda. Bunu görmeme hali ne? Ne demek istiyorsun sen? Yani sen açıyorsun bilmem neyin kovuğundan çıktı. E, bu bilmem neyin kovuğundan çıktı o şeyi bulan ama üç milyar dolar para var cepte ya.
Ee, bir gün geleceksin, bunu konuşacağız.
Hey.
Evet, son bir dakikada böyle otuz saniyede bir son. Yani e, Fransız devrimi, kardeşlik, eşitlik, özgürlük ve dijital
Bak şimdi şey derim, beni de konuşturtmadılar.
Ha.
devrim, tekillik, üstünlük ve seçilmişlik kavramları diye bir kavram var. Katılıyor musun buna?
Bir daha söyle. Seçilmişlik kavramı nereden geldi?
Şimdi seçilmişlik, üstünlük ve eninde sonunda tekillik kavramları üzerine kurulduğunu söylüyorum.
<laughs> Ha. Hmm.
otuz saniyede anlatacaksın.
Bu, bu, bu kardeşlik, eşitlik, kardeşlik falan falan var ya, üç tane bu üçlü.
Evet.
Bu değişiyor diyorum. Bunu değiştiren de bütün bu teknolojinin çift taraflı kesmesi. Yani çift, teknoloji öyle bir şeydir ki iki tarafı da keskin kılıçtır. Tamam mı?
Evet.
Nereyi, nereyi kestiği bilinmez.
Yani şunu söylüyorsun.
Sen o teknolojiyi Silikon Vadisi'nde geliştirirsin, o gelir seni keser.
Bitirdik. Evet.